Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2006 model Corsa 1.3 dizel Silverline'ı çekeceğiz. Tanıtacağız. Çek şöyle sen arabanın etrafını. Arabamız beyaz renk. Beyaz olması sebebiyle herhangi bir güneş yanığı vesaire olmuyor bunlarda. Diğer tüm renklerinde maalesef kaputta, tavanında ciddi güneş yanıkları oluyor. Şöyle gösterelim bu tarafını da. Yaşı itibariyle tabii çizikleri var. Ama iyi bir kondisyonda aracımız. Yapılacak işlemleri var daha. Farları güneşten solmuş. Belki bir farları temizleriz. Cam filminde bir eksiklik var. Onu yaparız. İçinden başlayalım. Çek arabanın içini. Kilometre 162 binde. Bu sebeple koltuklarında herhangi bir çok aşınma, yırtılma vesaire bir şey yok. Silverline modeli olduğu için ön sis farı var araçta. Direksiyondan kumandalı teyip var. Elektrikli ayna mevcut. Bakalım. Bu gösterge beyaz renk oluyor Silverline'da. Şunlar hepsi aktif çalışmakta. 5 ileri geliyor bunlar hepsi zaten. 70 beygir. Burada orijinal MP3 çalar teybi var. Şurada küçük bir yol bilgisayarı var. Dış sıcaklığı ve saati gösteriyor. Onu hemen bir yarım kontak yaparak gösterebilirim. Böyle bu şekilde. Radyo kapandığı zaman tarihi gösteriyor. Torpidosu vesaire temiz. Bunlarda herhangi zaten bir çatlak vesaire bir şey olmuyor.
Yani bu arabanın en güzel yanı yakıtı. 464 kilometre yapmışım. Fullledikten sonra bir de çalıştıralım. Yarım depodan biraz düşmüş. Yani 464 kilometre yaptıktan sonra deponun hali bu. 42 litre bir deposu var. Deposu da küçük. Şöyle içini göstermeye devam edeyim. Çok da küçük bir araba değil. Şurada şu silver line'larda var. Şu kapı eşiği var, metal. Emniyet kemerleri bunların gri. Silver line'ların. Arka camlar manuel. Elle açılıyor. Arkada 3 tane kafalık mevcut. Arkada bir ışıklandırma lamba mevcut. Şoför tarafında burada gözlüklüğü var. Gözlük kabı. Önde yine bir lambası var. Yani mevcut olan her şey var. Klima var. İhtiyaç tabii ki herkesin farklıdır ama özellik olarak. Yani bir arabada olması gereken, önemli olan ABS var, klima var. İşte ön camları elektrikli. Arka camlar da elektrikli olsa tabii daha iyi olur ama Corsa'lar maalesef 2016-2017 yılına kadar yapmadı bunu. Yakıtı inanılmaz derecede az. Her eve lazım olan bir araba. Şu koltuklar, arka koltuklar buradan yatıyor. Bagajı daha geniş kullanabilmeniz için. Arka bagaj halısını ben çıkardım. Temizlemek için. Kurumadı henüz. Bu şekilde kilitleniyor. Buradan da tekrar böyle geri yatırıp ayar yapabiliyorsunuz. Yani çok şehir içi çok pratik bir araba. Ve öyle teneke bir araba da değil. Tok araba. Kapılar kapandığı zaman mesela bagajı çok büyük değil. Bagaj yaklaşık 270-280 litre falandır. İşte bu koltuklar da katlandığı zaman biraz daha büyüyor bagaj. Stepne burada, aracın altında değil. Burada benim bezlerim, cilalarım vesaire olan bir çanta mevcut. Şunu alayım. Öyle bu şekilde. Burada pandizotu var.
Şurada bir tutma kolu var bagajın. Bu arabayı benim arkadaşım aldı Bolu'da. Dükkan açtı, satması gerekiyordu. Paraya ihtiyacı vardı. Ben aldım ondan, hazır böyle temiz bir araba bulmuşken. Yani şu bile kopmamış bugüne kadar. Şu sibop kapaklarını çıkaran zımpırtısına kadar duruyor. Bunu da bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Temiz güzel bir araba. Tavanında falan. Dediğim gibi beyaz olduğu için herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Bir de motoruna bakalım. Ecotec Opel her zamanki gibi motoru başka yerlerden aldığı için bugüne kadar bence Opel'in dizel olarak aldığı en iyi motorlardan biri. Sorunsuz motor. Multijet, Fiat motoru, İtalyan motor. Yakıtı çok ekonomik. Bakım masrafları çok düşük. Sorunsuz, sıkıntısız bir motor. Sadece soğuk kış aylarında sabah çalıştırdığınız zaman en az bir dakika falan bekleyin rolantide. Isındığı zaman daha verimli oluyor motor. Ve motora daha az zarar verirsiniz. Soğuk havada direkt marş yapıp kalkarsanız zamanla sıkıntılara yol açabiliyor soğuk havada. Yazın o kadar değil. Yazın zaten çok çok az oluyor yakıt tüketimi. Şu anda şehir içi durka trafikte 37-38 kuruş gibi yakıyor. Uzun yolda 120'yi geçmediğiniz sürece 30 kuruşu geçmiyor aracın yakıtı. Dediğim gibi gösterdik zaten, 400 küsur kilometre yapmışız. İşte şehir içi ortalama 650 kilometre falan gidiyor araba bir depo. Uzun yolda 750-800 kilometreye kadar çıkabiliyor. Sorunsuz, sıkıntısız bir araba. İşte Silverline'ın farkları var bu arabada. Silverline olan farklar. Kapatayım kapıyı. Mercekli far var Silverline'da.
Sis farı Enjoy'larda da var zaten biliyorsunuz. Jantları değişik Silverline'ın. Bunlar da 15 inç. Model tipi farklı. Kapıdaki korumalar gövde rengi. Kapı kolları gövde rengi. Arka stop lambaları karartmalı. Haricinde dedik gösterge saati beyaz. Beyaz zemin üzerine sarı ışık. Kapı eşiği var. Emniyet kemerleri gri. Enjoy'larda ön koltuklarda da airbag oluyor. Silverline'da yok. Yani bu nasıl bir şey ben çözemedim. Enjoy'un bir üst donanımı diye geçiyor Silverline. Ama Silverline'da burada airbag yok. Enjoy'da var. Öyle bir farkı var. Ama genel olarak her eve lazım bir araba. İnanılmaz az yakıyor. Yani ben de yıllardır 6 silindir BMW'lere biniyorum atmosferik. E46, E92. Onunla bunun arasında uçurum var. Onun bir kere gittiği yere o gidiyor, geliyor, bir daha gidiyor. Ha tabii aynı hissiyat yok. Yani bu onun yanında market arabası ama inanılmaz ekonomik bir araba. Çok vakıf değilim açıkçası Corsa'ya. Hayatımda aldığım ilk Opel'im bu. Dediğim gibi arkadaşımın aracı. O gitti aldı Bolu'dan. Yani temiz bir araba diye başkasına gitmesin diye ben aldım. Hani bir tabir vardır ya, temiz araba ilana düşmez diye. Onlardan biri. 162 bin kilometrede. Herhangi bir vuruğu, kırığı vesairesi bir şey, çürüğü, pası bir şey yok. Çalışmayan hiçbir şey yok. Park sıkıntısı yok. Her yere rahatça girip çıkabiliyorsunuz. Yani tercih edilmeli mi böyle bir araba? Bu paralara bugünün şartlarında edilebilir. 70-80 bin lira arası fiyatları var. Bu araç bu haliyle sanırım 70-75 bin lira eder. Vallahi söyleyeceklerim bu kadar. Başka araçla ilgili aklıma gelen herhangi bir şey yok. Aracın zaten çok ahım şahım üstün bir özellikleri de yok. Gün içi trafikte yeterli bir araba. 70-75 liraya bundan daha iyi dizel ne alınabilir? Benim aklıma bir şey gelmiyor. Bu kilometrelerde. Market arabası işte. 10 numara. Görüşmek üzere. Bir de sürüşünü çekelim.
Teybi de yine teybin radyo kanallarını şu sol alt düğmeden kayıtlı olanları değiştiriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu diğer düğmeden de bir sonraki frekansı açıyor. Şunlar çok yardımcı oluyor sürüşte. Şuradan teybin sesini açıp kısabiliyorsunuz. Şuradan CD'den radyoya geçişler yapabiliyorsunuz şu düğmeden. Mod düğmesi. Kornalar burada zaten. Şurada herhangi bir şey yok. Kornası tek bir güzel. Rahatsız edici bir şey yok. Şurada bir kol dayaması var. Pardon, özür dilerim. Burada bir torpidosu var. Kol dayama dedik ya. Orada bir torpido gözü var. Bayağı da derin. Burada bardaklığı var. Torpido içerisinde. Bunlarda ışık yok. Aynalarda. Makyaj aynalarında. Şunlar var. Şurada küçük bir küllüğü var. Burada küçük bir küllüğü var. Biz kullanmıyoruz tabii. Sigara içilmiştir haliyle. Kullanmıyoruz. Çakmaklığı mevcut burada. Evet, çıkalım. Bu arabadaki tek sıkıntı ikinci vitesle devam edebileceğiniz yerler olur hani. Bu 1400-1600 motor benzinli araba kullananlar bilir. O yerlerde bu ikinci vitesle devam etmiyor. Sirkeliyor, stop bile edebiliyor. Yani oralarda birinci vitesi alıp tekrar devam etmek gerekiyor. Birinci vitesi biraz seviyor bu araba. 1300 motor olduğu için. Onun haricinde 2000, 1000, tam 2000 gibi. 2000 gibi turbo giriyor devreye. Yani bu arabaya göre gayet başarılı.
4000'den sonra bağırıyor. Boş bağırıyor. Ama 3500'e kadar çok güzel yürüyor. Kendi haddince. Onun üstüne de zaten zorlamak gereksiz bence. Frenleri çok güzel. Yani bu arabaya göre anlatıyorum. Yani 70 bin, 75 bin liralık bir arabaya göre. Önler disk sadece. Arkalar kampana. Motor sesi çok kötü değil. Sabahları dediğim gibi ilk kalkışta, ilk marşta o zaman biraz çok şey çalışıyor, sesli çalışıyor. Isındığı zaman azalıyor motorun sesi de. Aynamızın ayarı bozulmuş burada. Yani şimdi dediğim olay şu, mesela şu an ikinci viteste. Şu an devam ediyor. Ama biraz böyle sıkışsın trafik. Ben basayım iki götürür. O olmuyor. O zaman çat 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 sallıyor. Ama yine hala 2'deyim yani. Onun haricinde başka yaklaşık bir ay gibi, 1,5 ay gibi bir süre oldu. Zaten yeni aldık arabayı. Yağını suyunu zaten arkadaşım değiştirmişti. 60-70 liralık araba diye ucuz motor yağı alıp kullanmak falan bizim şeyimizde yok. Buna yanılmıyorsam 5.30 Liqui Moly aldı arkadaşım. Liqui Moly yağı aldı. Alman malı. Çok güzel bir yağ. Onu kullandık. Filtrelerini vesaire orijinal değişti. Kilometre 160 bin olduğu için enjektör, pompa Allah'a şükür öyle bir sıkıntımız yok. 2006 model Corsa C'de, bu zaten bu kasanın son modeli 2006. 2006'dan sonra Corsa D'ye geçti Opel. Bu kasada dizel partikül filtresi yok. Partikül filtresi olmadığı için işte kısa mesafe gittim geldim, partikül tıkandı vesaire, öyle bir sıkıntı dert yok.
Tek sıkıntı dur kalklarda birinci vitesi biraz istiyor. 3 kişi 4 kişi binersiniz yazın, rampada klima açıktır falan. O şekil kullanmadım, denemedim ama çok bir performans göstereceğini sanmıyorum. Yani etine budu ne. Bir uzun yol yapma fırsatımız oldu. Onda işte bir 160, 170, 180 gibi gidiyor. En azından böyle duman atmıyor. Siyah duman atmıyor. Herhangi bir yazılım yok arabada. Beyni vesaire hiçbir şey oynama söz konusu değil. Her şey orijinal. Kronik bunlarda sorun termostat oluyor Corsa C'lerde. Termostatları bozuluyor bunların. Motor çok geç ısınıyor. Yani böyle bir Corsa C tercih ettiğiniz zaman termostatına direkt baktırın. Termostat harici benim bildiğim kronik başka motorda bir şey olmuyor. Kozmetik olarak oluyor şu. Korna düğmeleri yırtılıyor. Şu vitesin bu körüğü. Bunu ben yaptıramadım da. Bunlar soyuluyor. Bu el freninin burada başlamış. Bunlar hepsi kronik. Küçük küçük şeyler var. Soyulmalar var. Onun haricinde çok güzel, keyifli bir araba. Manuel kullanmayı sevene. Yani bunun Easytronic'i de. Bu kasanın geç ablacığım. Bu kasanın tam otomatik şanzımanı yok. Yarı otomatiği var. Easytronic diye geçiyor onlar. Onlar rampalarda geri kaydırıyor aracı. Geç abiciğim sen. Yani ayağı frenden çektikten sonra direkt hemen gaza bile bassanız bir 10-15 santim geri bırakıyor arabayı. Bunun sebebi de gaz kelebeği geç açılıyor bunlarda. Dizel olduğu için. Benzinli araba gibi direkt hemen etki etmiyor. O sebeple geri kaçırma oluyor. Manuel kullanmayı seviyorsanız ben manuel kullanırım, bana sıkıntı etmez diyorsanız çok güzel bir araba. Şanzımanı da çok güzel, motoru da çok güzel. İçeriye de çok böyle aşırı bir ses almıyor. Bu arabanın sadece şu anda arka amortisörlerinde bir gıcırtı var. Onu değiştirmişti benim arkadaş. Yan sanayi bir amortisör almış. Çukurlardan vesaire geçerken o bir gıcırtı yapıyor. Onun haricinde öyle trim sesi vesaire bir şey yok arabanın içinde. Yani yaşına göre oldukça iyi bir araba.
Corsa'ya binenler, yıllardır benden daha iyi tanıyanlar. Ben sonuçta 1-1,5 aydır biniyorum bu arabaya. Yorum olarak yazsınlar görüşlerini. Benim söylemediğim veya benim söylediğim yanlış olan varsa, ki ben de bu arabanın profesörü değilim yani. Yanlış bir telaffuzum varsa affola. Bir yanlışlığım varsa siz yorumlarda düzeltin. Herkesin fikrine, görüşüne saygımız var. Ama öyle 1300 motor, bu araba gitmez, bu araba şey olmaz. Gayet güzel performansı. Ben memnunum. Bundan önce de <laughs> bir tane 2200 motor 6 silindir E46'm vardı 322. Bir tane de E92'm vardı 325 kupe. Yani onlar da tabii ki kıyaslanamaz da. Yani fiyat performans olarak bence gayet mantıklı. Dediğim gibi siz eksiğimiz vesaire bir şeyimiz varsa yorumlarda belirtin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.